15.30 başlıklarıyla devam ediyoruz gün ortasında 15 bültenini sizlere aktarmaya ve ilginç bir konuyla devam edecek bültenimiz. 5 günde İngilizce öğrenilebilir mi sorusunun yanıtını arayacağız. Sugestopedi adı verilen bir ilginç yöntem sayesinde sadece 5 günde İngilizce öğrenmenin mümkün olduğu belirtiliyor. Tabii hemen akıllara gelen soru şu: acaba bu sistem nasıl işliyor? Gerçekten bu sistemle yeni bir dil bu 5 gün içinde öğretilebilir mi? Karşımızda bu sorunun cevabını arayan arkadaşımız Celal Çamur olacak. Evet Celal, aslında arkadaşlar arasında böyle sohbet ettiğimizde 5 günde neler yapamayacağımıza dair pek çok şey sayabiliriz. Ancak 5 günde acaba bir dil öğrenebilir miyiz sorusuna nasıl cevap vereceğimizi bilemiyoruz. Sorunun yanıtı sende. Hemen sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler Selin. Büyüklerimiz çok güzel söylemiş, bir lisan bir insan diye. Gerçekten günümüzde dil öğrenmenin çok çok faydaları var. Çok çok önemli. Gerek iş yaşamında gerek sosyal hayatta bir dil öğrenmek çok önemli. Peki neler yapılabilir konusunda da birçok yöntem var. İşte o yöntemlerden bir tanesi 5 günde İngilizce öğrenme konusu. Peki 5 günde İngilizce nasıl öğrenilir? İşte onu da Fırat Cem Utku'ya soracağız. Efendim mümkün müdür 5 günde İngilizce öğrenmek?
Mümkün. Aslında esas problem 10 yılda 15 yılda nasıl öğrenilmediği. Dolayısıyla aslında burada sürenin önemi yok. Yapılan işin içeriğinin önemi çok fazla. O yüzden 5 günde İngilizce konuşmak mümkün. Bunun seviyesi fark eder. İngilizceniz hangi seviyedeyse bu programa katılırken bu ölçülür. O seviyenize bağlı olarak 5 günün sonunda İngilizce konuşabilir seviyede mutlaka olursunuz. Hiç bilmiyor iseniz temel seviyede bir İngilizce konuşursunuz. Bir temeliniz var ise bu 5 günlük program neticesinde ortaya yakın bir seviyede İngilizce konuşabilirsiniz. Ya da iyi bir İngilizceniz olabilir ama konuşma problemleri yaşıyor olabilirsiniz. O zaman bu programın neticesinde iyi seviyede İngilizce konuşabilirsiniz. Ama önemli olan 5 günün sonunda İngilizce konuşuyor olmanız her şekil ve şartta.
Aslında şu an İngilizce öğrenme aşamasında olanlar var. Şu an ekranlarda da izleyicilerimiz görüyorlar.
Evet.
Onlarla konuşmak isterdik ama şu an onlara Türkçe konuşmak yasak. Değil mi?
Evet, doğru.
Neden yasaklandı peki bu?
Bu programın içeriğindeki metodolojilerden bir tanesi. Bu 5 günde İngilizce programı bir sihirli değnek değil. Dünyanın sayılı iyi eğitim programlarından bir tanesi. Bizim 7 yıl önce Türkiye'ye getirdiğimiz bir program. Bunun içerisinde 15 farklı eğitim metodolojisi var. Bunlar belli bir sıralamayla harmanlanmış durumda. Bunlardan bir tanesi de Türkçe konuşma yasağının getirdiği bir içerik. Bunun yan etkilerinden bir tanesi de Türkçe konuşmanın bütün hafta boyunca bütün katılımcılara yasak olması.
O metotlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Evet.
Yani nedir 5 günde İngilizceyi konuşabilir hale getiren insanı? Hangi metotlar uygulanıyor?
Birkaç püf noktasından bahsedebilirsek.
Söyleyeyim ama hani şairin söylediği gibi kelimeler kifayetsiz kalıyor biraz. Bize genelde bu soru geldiği zaman bizim kurumsal müşterilerimiz çok ağırlıktadır. Biz hep 2 saatlik bir sunum talep ederiz. Yani bize bir 2 saat ayırın ki biz size ancak bunu böyle anlatabiliriz deriz. Çok basit anlamda açıklamak gerekirse bu bir kere tam günlük bir eğitim programıdır. 5 gün arka arkayadır. Bir kamp sürecidir. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar devam eden, akşam 6'dan sonra da ev hayatınıza döndüğünüzde sizin İngilizce konsantrasyonunuzu sürdüren çeşitli çalışmaları olan bir 5 günlük pakettir. Bu paket içeriğine baktığınız zaman gününüzün tamamı çok ince detaylarla programlanmış durumda oluyor. Bu programlamayı yapabilmek için de aslında programın eğitimin öncesine geri dönmek lazım. Siz herhangi bir konu için bir ihtiyaç duyduğunuz eğitime kavuşmak için ilk önce çok iyi bir analiz sürecinden geçmek durumundasınız. Buna göre de size özel bir program hazırlanmak durumunda. Yani bir anlamda bunu özel ders niteliğinde, kalitesinde görebilirsiniz. Bu katılımla yapacağınız program öncesindeki analizler neticesinde eğitimin içeriği size özel programlanır ve grubunuza özel program. Bir başka bir de işte şöyle söyleyeyim, biz 7 yıldır hiçbir grubumuza bir diğer grupla aynı programı, aynı eğitimi vermedik. Bu özel içerik sayesinde, tam günlük programın uygulanması ve kesintisiz uygulanması sayesinde, bazı zorunluluklarınızın olması gerekliliği neticesinde 5 günün içerisinde, hatta daha sonuna gelmeden bile çok tahmin edemeyeceğiniz sonuçlara çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz ve bu istisnasız oluyor. Bu da önemli. Yani işte dile yatkınlık, efendim benim öğrenme zorluklarım var gibi soru işaretlerini de ortadan kaldıran bir sistem. Zaten bizim katılımcılarımız 5 günde İngilizce programının katılımcılarının tamamı 25 yaş üzeri ve iş dünyasının çalışanları, görevlileri.
Hı hı. O konuya da geleceğiz, kimler geliyor ama şu an görüntüleri izleyen izleyicilerimiz bu nasıl bir kurs diyebilirler.
Evet.
Çünkü çok rahat bir ortamda.
Evet.
Bunun özelliği nedir? Niçin bu kadar rahat ya da bizim alışa gelmiş olduğumuz bu kurs kriterleri yok?
Evet. Evet. Temel sebebi başarıyı yakalamak istiyoruz. Çünkü başarıyı klasik metodlarla ne yazık ki yakalayamıyoruz. Klasik metotlar nedir? İş çıkışı veya hafta sonu yapabileceğiniz eğitimler. Bunlar sizin rahat konsantre olabileceğiniz programlar değil. Ama ağırlıklı yapı dünyada böyle. Bizim programın, 5 günde İngilizce programın temel özelliği şudur. Sizi bir akvaryuma alır ve almış olduğu bu akvaryum size özel hazırlanmış bir dizayndadır. Bu dizayn neticesinde 5 günün içeriğindeki bütün aktiviteler ihtiyaçlarınıza ve hedeflerinize yönelik olarak uygulanır. Şimdi bunun içerisinde Nelerin olmadığını söyleyeyim ilk önce. Hani böyle işte mucizevi şeyler, olaylar, efendim işte meditasyon, işte uykuda öğrenme, hani bu tip şeyler yok. Standart bir eğitim alıyorsunuz. Aldığınız eğitim dünyevi duygularınızla aldığınız standart bir eğitim. Ama çok iyi bir eğitim, çok iyi kurgulanmış bir eğitim. Ve bu eğitim sizi 45 saat boyunca, tam bir hafta boyunca adım adım bir yere taşıyarak, taşıdığı yerde de sizi yaşatarak ilerletmeyi hedef ediniyor. Önce ben bilgiyi edineyim, ondan sonra bir yerde kurgularım ve konuşurum gibi yola çıkamıyorsunuz bu programda. Programın başlangıç ilk yarım saatinden itibaren konuşma süreciniz başlıyor. Aslında öğrenme ne yazık ki algılama olarak planlanır ve anlaşılır. Halbuki doğrusu bu değildir. Aslında öğrenme verebildiklerinizdir. Hani ben oturayım aylarca yıllarca birilerini dinleyeyim, nasıl olsa öğrenirim, sonra da konuşmaya başlayayım diyemezsiniz. Hatalar yaparak, çalışmalarınızı yaparak ancak bir noktaya gelebilirsiniz. Bu programın temel özelliklerinden bir tanesi de budur. Söylediğim gibi birçok özelliği var ama sizi aktive etmesi, size özel olması, kopamıyor olmanız, hiçbir şekilde konsantrasyonunuzun bozulamaması, bunlar çok önemli şeyler. Çünkü günlük hayatta işte biliyorsunuz hani bir eğitime gitseniz bile bazen gidemezsiniz, geç kalırsınız, işte kahve araları vesaire vardır. Bu eğitimde böyle bir yapı yok. Ama bu eğitim sizi suyun içine sokuyor ve bir hafta boyunca havasız kalıyorsunuz. Çok farklı bir yapı, çok değişik bir standart. Bize hep bu sorulur, 5 günde İngilizce öğrenilir mi? Siz hiç 5 gün boyunca kesintisiz, size özel bir programla bila istisna kesintisiz bir içerikte bir eğitim aldınız mı? Hayır. Bir gün aldınız mı? Hayır. O zaman bunun sonuçları nasıl bir şey olabilir?